Tanesinden başlıyorum.
Tamam. Bir tanesi sodalı kabak kızartma.
Şimdi. Evet.
Af- e, sodalı olunca tahmin ediyorum o böyle daha böyle bir çıtır çıtır olacak.
Evet, çıtır çıtır olacak.
E, diğeri de yoğurtlu kabak salatası. Buyurun efendim, bu yaz gününde güzel bir alternatif.
O da çok güzel yani. Evet, yaz için son derece fresh, lezzetli, e, bağırsakları güzel çalıştıran ama aynı zamanda doyurucu, nefis bir tarif ikisi de.
Evet.
Hmm.
Ve gerçekten e, kabak e, özellikle diyetlerde, sağlıklı yaşama rehberlerinde çok önerilen bir sebze, çok güzel bir gıda. Ben çorbasını, yemeğini, e, fırında mücverini, fırında mücverini, her şeyini çok seviyorum.
Her şeyini değil mi? Ben de her şeyini çok seviyorum kabağın ve şey, e, bizde benim anne tarafım Antalyalıdır. Sabahları muhakkak kızartma olur sabah kahvaltısında.
Aa,
Tabii. Şimdi yalnız birazcık onlar da formülü değiştirmişler. Ee, kabağı bu şekilde yapıp, şimdi tarif edeceğim şekilde yapıp fırın tepsisine yayıp pişiriyorlar.
evet.
Şimdi ben kızartacağım bu muzur kabağı.
Tamam.
Ee, hani daha kalorili saydığımız tarifi ama e, onlar fırında yapıyorlar bunu. Fırında da yapabilirsiniz. Onu da tavsiye ediyorum.
Oh.
Şimdi kaşığım var burada.
Peki.
Zeytinyağımı koyuyorum.
Evet.
Hemen sodamı ilave ediyorum içine.
Hı. Zeytinyağı, soda, malzemeler burada. üç adet sakız kabağı, bir buçuk su bardağı un, maden sodası, tatlı kaşığı kabartma tozu, yine bir tuz, ee, sıvı yağımız var, bir kase yoğurt, iki diş sarımsak, bir tutam da kuru nane. Ah ne güzel olur bu.
Evet.
Harika olur.
Şimdi iç malzemem bu. Kabaklarımı doğradım. Evdeki kalabalığa göre bunu yapabilirsiniz. Ama diyorum bu kızartılınca mükemmel oluyor. Fakat isterseniz bunu kızartmadan da yapmanız, yani fırın tepsisine bir yağlı kağıt serip yapmanız son derece mümkün.
Evet.
Bu böyle e, krep yaparız ya. Aslında biraz krep yoğunluğunda bir harç hazırlıyorsunuz unla.
Hı hı.
Soda eşliğinde biraz kabartma tozu ve biraz soda e, kabağı bambaşka bir lezzet hale getiriyor. Bak bu kıvam güzel.
Evet.
Şimdi kabaklarımı bunun içine koy. Birazcık bunu da kızartalım dedim.
Tabii kızartalım, koyalım tabii ki hemen.
Birazcık yağ koymak mümkün herhalde, değil mi?
Hemen kızartalım. Bu arada yeni yeni malzemeler görüyorum böyle, bu ne?
Evet.
Buharda pişireceğiz.
Bu, bu aslında şey.
Buhar tenceresi.
Evet.
Ha.
Şimdi ikinci tarifimi buharda pişireceğim.
Oo, çok güzel.
Şimdi un, soda, kabartma tozu, biraz tuzla birlikte güzel bir e, krep hamuru kıvamında, tabii ki yumurtasız bir şöyle hamur yaptık. Kabakları ince ince doğradım ama siz istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Halka halka da yapabilirsiniz. Kabaklarımı bu karışımın içine alıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum.
Ay vay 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 vay.
Sonra içlerinden alacağım ve kızartacağım. Bu tam bir lezzetli yaz yemeği.
Değil mi?
Hani e, misafiriniz gelir, akşamüstü yapılabilir.
Patlıcan da bu harca güzel olur mu?
Çok güzel olur. Sivri biber olur, kabak olur, patlıcan olur. Bütün e, brokoli bile çok güzel oluyor.
Oo.
Aslında bu tarifi kışın bile yapabilirler. Karnabahar muhteşem oluyor bu şekilde.
Aa, ben karnabahar çok severim zaten.
Ben de çok severim. Hani ay ben de öyleyim hakikaten, ben de ben sebzeci ama keşke sadece sebzeci olsam.
Ben sebzeci bir insanım daha çok. Yani evet.
Senden bir farkım var, ben bir de hamurcuyum.
Hamur, hamuru ben de seviyorum Meltem abla. Yani o evde bir kek olsun, işte bir pişmiş bir kurabiye olsun falan. Yani o beni sürekli git ye git ye. Hele pideye falan hiç girmeyelim yani.
Değil mi?
Öyle ama çok etçi, etçi değilim. Yani eti yemek zorunda olduğum için arada hani sadece beslenmek için yiyorum.
Evet evet. Ben, ben de benim de aynı şekilde. Şimdi yağım kızdığında bunları kızartmaya başlayacağım. Bütün hepsi bu kadar. Ama dediğim gibi isterseniz bunları yağlı kağıt üzerinde bu şekilde fırında da bir tek çevirmek gerekiyor.
Tabii çünkü şey içi yumuşak olur mu?
Evet. Yok, çok güzel oluyor.
Ha.
Kıtır oluyor ama nasıl kıtır oluyor? Ee, yukarıda yüksek e, raflardan birine takın ve e, e, kızartma ayarına getirin fırınınızı. Izgara ayarına getirin. O zaman arkalı önlü şahane ızgara bir e, daha az muzur olan bir kabak oluyor.
Oh.
Şöyle kızdım yağım, elimle tutuyorum.
Bakalım bir deneyelim bakalım. Birazcık daha değil mi?
Evet, birazcık daha, birazcık daha.
Heh. Şunun bir lokmasını atınca galiba e, anlıyorduk bunu.
Evet, evet. Birazcık daha. E, servis yaparken de güzel sarımsaklı yoğurt ve birazcık nane ile birlikte böyle acayip lezzetli bir şey oluyor.
Ay yutkundum.
Şimdi yağım